Merhaba dostlar. Erkek olarak hayat zordur ve yanlış rehberlikle daha da zor hale gelir. Birçok erkek güçlü bir rol modele sahip olmadığı için doğrudan toplumun önerilerini takip eder. Etrafa baktığınızda bu durumun erkekler için mutsuz bir yaşama neden olduğunu göreceksiniz. Zamanın başlangıcından beri babanın çocuğunun yaşamı üzerinde büyük bir etkisi olduğu biliniyordu. Ananın rolü size hayat vermek, sizi sevmek ve sizi yaşatmaktı. Baba ise güçlü bir rol model olmak, disipline etmek ve size nasıl yaşanacağını öğretmekti. Her ikisinin farklı rolleri olsa da her ikisi de gelişimimiz için hayati öneme sahiptir. Genellikle çocuklar anneleri tarafından sevilmediğinde, bu eksiklik nedeniyle en kötü psikopatlara dönüşebilirler. Sağlam bir baba figürü eksikliği, hem kızlar hem de erkekler için korkunç bir durum olabilir. Bugün hapishanedeki gençlerin yüzde seksen beşi güçlü bir baba figürüne sahip değildi. Hemen hemen tüm okul saldırganlarının hayatlarında güçlü bir baba figürü yoktu. Baba figürü olmayan kızlar, genellikle erkek ilgisine özlem duyarlar ve defalarca erkekler tarafından kullanılırlar. Zamanlar değişti ve toplum baba figürünün önemini inkar etmeye çalışıyor. Ancak doğru maskülen tavsiyeler için doğru kanalı buldunuz. Erkek olarak bilmeniz gereken ilk şey, kimse gelip sizi kurtarmayacak. Kendi hayatınızdan sorumlusunuz. Eğer hayalleriniz ve hedefleriniz varsa, bunları başarmak size düşer. Pes ettiğiniz, yorulduğunuz anlar olabilir, herkesin başına gelir. Ancak o gün geldiğinde amacınızı hatırlamalısınız. Kimse sizin için bunu yapmayacak. Asla aşırı zorlanmayın ve mağlup olmayın. Bu hayatta pişmanlıklara neden olur. Kendi kahramanınız olun, kendinizi kurtarın. İkinci olarak, farkındalığınızı geliştirmek zorunda olduğunuzu unutmamalısınız. Eğer farkındalığınız yoksa, kötü tavsiyelerden ve saçmalıklardan kurtulmak imkansızdır. Farkındalığınızın eksik olduğunu anlamalısınız. Kendinizi dinlemek için, zihinsel sesinizin tonunu dinlemek için her gün birkaç dakikanızı sessizce oturmak size yardımcı olabilir. Bir diğer faydalı şey ise düşüncelerinizi kağıda dökmeye başlamaktır. Geçmişin büyük figürleri düşüncelerini kağıda dökmüşlerdir. Bu da zihni yüksek düşünceye yönlendirir. Nasıl günlük tutmanız gerektiğiyle ilgili spesifik bir yol yoktur. Belki başlangıçta garip hissettirebilir ancak faydaları muazzam olabilir. Gelecekte farkındalık kazanma ve meditasyon üzerine daha fazla video yapılacaktır. Size bir sonraki söyleyeceğim şey, size her zaman söylenenin tam tersidir, risk almalısınız.
Çoğu erkek hayatı savunmada oynar ve bu yüzden kaybeder. Özellikle gençseniz veya yirmili yaşlarınızdaysanız risk alabilirsiniz, hatta kaybederseniz tekrar deneyebilir veya kazanılmış deneyimle bir sonraki riski hesaplayabilirsiniz. Çoğu insana sürekli olarak güvenli oynamak öğretilir ve bu yüzden büyük şeyler başaramazlar. Genç bir erkek olarak risk almazsanız, yaşlandığınızda bunun için pişman olacaksınız ve geriye dönüp kendinize neden cesur olmadığınızı soracaksınız. Korkak değil, cesur olun ve kararlı, çekingen değil, cesur olun. Son olarak, sözleriniz demir gibi olmalıdır. Bir şeyi yapacağınızı söylüyorsanız, yapın. Egzersiz yapmaya başlayacağınızı veya sigarayı bırakacağınızı söylüyorsanız, sözlerinizi tutun. Daha az konuşun, daha çok yapın. Konuşmayı seçerseniz, sözlerinizin demir gibi olduğundan emin olun. Sadece diğer insanlara karşı değil, belki de daha da önemlisi kendinize karşı da sözünüzü tutmalısınız. Eğer kendinize sabahları antrenman yapacağınızı söylüyorsanız ve sabah geldiğinde yapmak istemiyorsanız, yine de yapmalısınız. Sadece sizin bilmeniz önemli olduğundan değil, söz verdiğiniz için yapmalısınız ya da hiçbir şey söylememelisiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar gelişimde kalın.